Biz aslında şimdi zor kişiyle ne yaşıyoruz? Çatışma yaşıyoruz. Çatışma dediğimiz şey nedir? Niye zor kişi diye tanımlıyoruz? Çünkü o insanla çatışma yaşıyoruz. Farklı talep ve beklentilerin bizde yarattığı olumsuz duygular. Şimdi çatışma dediğimiz illa kötü bir şey değil. Çünkü farklı talep ve beklentiler diyoruz. Önemli olan bu çatışmayı iyi biz yönetebiliyor muyuz? Yönetemiyor muyuz? Çünkü yani hepimizin beklentileri, hepimizin talepleri aynı olsa o zaman zaten gelişim olmaz. Onun için biraz zorlanmak, biraz farklı talep ve beklentilerin olması bir tarafıyla da iyi bir şey. Çünkü gelişimi sağlıyor zorlandıkça. Yani o çok konfor alanında oldukça hani insanın bir gelişim kaydetmesi de çok mümkün olmuyor. Tamam, bu olumsuz da his yaratabilir mi? Yaratabilir. Bu da çok doğal. Yani evet, karşımda bana da farklı bir fikirde olduğu zaman rahatsızlık veriyor. İstiyorum ki herkes benimle aynı fikirde olsun. Ama sonra görüyorum ki o farklılıklar aslında hem gelişim sağlıyor hem de renk sağlıyor. Ama hani bu olumsuzluğu, olumsuz ilişkiyi yaşayabileceğimde ya da olumsuz hissedebileceğimde kabul edebilirim. Şimdi zor kişilerle başa çıkmak dediğimde işte hem çatışmaları iyi yönetmek, uzlaştırmak, hem de eğer yıkıcı bir tarafı oluşuyorsa bu yakıcı tarafı nasıl iyi sonuçlara yönlendirebilirim diye bakabilmek. Çünkü hayatımızda olacak zor kişi mi, farklı kişi mi, o kişi her neyse nasıl tanımlıyorsak bunlar hep hayatımızda olacak. Bununla ben işte ne zaman kaçınmacı, ne zaman uyum sağlayan, ne zaman işbirliği içinde olacağım, ne zaman uzlaşmacı olacağım ve ne zaman rekabetçi olacağım. Aslında bu pozisyonumu belirlemek çok önemli. Onun için konunun ne olduğu çok önemli. Karşımdaki insanın kişiliği nedir? O çok önemli ve benim için önem derecesi de çok önemli. Yani benim için önemli, yani her insan önemlidir ama konu bazında baktığınız zaman o insanın önemi önemli mi değil mi diye ayırabilirsiniz. Onu hep şöyle söylerim. Yani ben eğitimlerimde katılımcılar benim için çok önemli mi? Elbette ki işimin en önemli parçası. Siyaset benim için önemli mi? Kişisel olarak önemli. Ama ben eğitimlerde siyaset konuşur muyum? Hayır, konuşmam. Çünkü orası yeri değil. Yani konu önemli olmasına rağmen, insanlar önemli olmasına rağmen öyle durumlarda kaçınmacı olurum. Ya da konu çok önemsizdir. İnsan benim için çok önemlidir. İşte annem diyordur ki şunu şöyle yapalım. Konu da önemsiz. Haklısın anneciğim der, ilerlerim. Onun için bu kararları vermek de önemli. Karşımdaki insanın önem derecesi, o konuyla ilgili önem derecesi nedir diye bakabilmek.
Ama bu çatışmayı da, yani farklı fikirlerse eğer bu farklı fikirleri de bir çözümün aslında bir parçası olarak ya da gelişimin bir parçası olarak da kimi zaman, her zaman demiyorum tabii ki, bazen çok zorlayıcı olabiliyor. Kimi zaman bu şekilde de görmek önemli. Şimdi nedenleri, ben aklıma gelenleri söylüyorum. Ne dedim? Çünkü hikayenin başında nedenleri neydi? Ben aklıma gelenleri söylüyorum. Siz farklı şeyler de tabii ki ekleyebilirsiniz. Bir kere yani pek çok hem işte hem de özel hayatta aslında çok fonksiyonel karşılıklı bağlılık var. Bazen kardeşinizle, bazen de iş yerinde. Dolayısıyla birinin bir işi tamamlaması gerekiyor ki siz onu devam edin. Bazen de eşinizle iş paylaşımında da aynı şey. Belirli kaynakların zaten dünyada kaynakların paylaşımı söz konusu. Dolayısıyla profesyonel yaşantımızda da öyle. Bu belirli kaynakların paylaşımı ile ilgili kim en çok payı alıyor diye bakarak paylaşımı ile ilgili de bir çatışma çıkmış olabilir. Amaç farklılıklarımız olabilir. Yani ben satış müdürüyümdür, diğeri de fabrika müdürüdür. İkisinin amaç farklılıkları tamam, kuruma hizmet etmek için varlar ama ne olursa olsun alt hedefler var. O alt hedeflere baktığınızda onlar çatışıyor olabilir. Algılama farklılıklarımız olabilir. Evet, yani biz aslında hepimiz aynı algılıyoruz gibi geliyor ama değil. Çünkü yaşam deneyimlerimiz farklı. Yani hepimiz o profesyonel yaşantılara geliyoruz ama herkes o kadar farklı dünyadan geliyor ki o farklı dünyadan gelip algılama biçimleri, kültürü pek çok noktada aslında farklılar. Ve o farklılıkla birlikte çalışıyorlar. O sırada tabii ki ortak bir takım anlayışlar belirliyoruz ama algılama farklılıklarımızın da olduğunu kabul etmek gerekir. Bundan kaynaklanan çatışmalar oluyor olabilir. Yönetim alanı ile ilgili belirsizlik olabilir. Çok zamanda bu oluyor. Tabii ki o yönetim alanı belirlenmeye çalışıyor. İşte pek çok çalışmalar yapılıyor kurumlarda ama çok net, zaten çok sınırların çok çizilmiş olması da bu hani profesyonel yaşamda çok mümkün değil. O kaymalar da olabiliyor. Bundan kaynaklanan çatışmalar olmuş ve karşımızdaki insanı zor kişi olarak algılıyor olabiliriz. İletişim noksanlıkları olabilir. Statü farklılıkları olabilir. Ne demek? Yani ben kendimi öyle bir konumlandırıyorumdur ki karşıda ekipteki insanlar beni o konumda algılamıyorlardır. Dolayısıyla o bir statüyle ilgili problem olabilir. Yönetim tarzları arasında farklılıklar olabilir. Çıkar farklılıkları olabilir. Kişilik farklılıkları olabilir. Değişen koşulların öngördüğü yeni nitelikler olabilir. Nedir bu? Yeniden yapılanmaya gidilmiştir ve pek çok pozisyon değişmiştir. Dolayısıyla bundan kaynaklanan olabilir. Ya da Anne olmuşsunuzdur, baba olmuşsunuzdur. Dolayısıyla koşullarınız, yani öncelikleriniz bir miktar yer değiştirmiş olabilir. Bundan dolayı da olabilir. Şirket içindeki kutuplaşmalar diyor, işte silolaşma, bir kutuplaşma söz konusudur, buradan dolayı olabilir ve kurum içi güç mücadelesi. Bunları arttırabilirsiniz de ama bir şeyin nedenini tespit etmek önemlidir. İlla bir neden olması gerekmiyor tabii. Birkaç tane nedeni ya da 5-6 tane nedeni de olabilir. Şimdi ben eylem önerileriyle gitmeyi severim. Çünkü böyle hani konuştukça böyle bir şeyde toparlansın isterim. Sonunda da hem de bir şeyde değerlendirmesi de çıkar. Bir kere eylem önerisi bir. Zor kişileri yönetebilmek için ilk önce bir çatışmanın nedenini anlamaya, yani objektif bir şekilde, yani mümkünse nedenini anlamaya çalışmanızı tavsiye ederim. Şimdi diğer taraftan da hep bir şeye bakarken aslında tersinden düşündüğümüz zaman farklı bakış açıları elde etmek de mümkün oluyor. Peki siz kendinize baktığınız zaman ne zaman başkaları için zor insan ya da zor müşteri oluyorsunuz? Hepimiz başkaları için dönem dönem ya da değer verdiğimiz şeylerle bağlantılı olarak zor insan olabiliyoruz. Öyle mi? Ben pek çok şey söyleyebilirim açıkçası. Yani ben mesela birine bir şey sorduğumda, geçiştirmeye kalkıştığında hakikaten özellikle müşteri ilişkisinde, yani ben müşteriysem mesela telefonda bir şey soruyorum, o klasik bir şekilde bana cevap veriyorsa ve benim sorum hiçbir şekilde şey yapmayan, dikkate almayan bir cevapsa hakikaten yani sinir şey yapmıyorum biraz hani işim gereği de ama özellikle biraz zorluyorum mesela. Daha bir tane daha soru soruyorum, bir tane daha soruyu soruyorum, bir tarafıyla aslında orada da bir eğitim vermeye çalışıyor gibi oluyor ama büyük bir ihtimalle telefonu kapattığında da ay ne zor müşteri diyor bana. Onun için pek çoğumuz aslında zor insan ya da zor müşteri olabiliyoruz. Oradaki noktaları da görmek lazım. O zaman neyi görüyorum aslında? Benim hassas noktalarımla, yani kendim, bizim hepimizin aynı değil. Kendi hassas noktalarımızı belirlememiz de önemli. O neyi sağlar? Önlem almamızı sağlar. Ya da objektif olarak bunun nedeni ne diye baktığımda, ya benim hani değer verdiğim, benim bam telim bu. Dolayısıyla karşı tarafla aslında baktığımızda bu noktada anlaşamıyoruz. Yani benim o noktaya geldiğinde hemen ben de şey oluyorum, gergin oluyorum. Dolayısıyla diyelim ki o gerginliğimiz de karşı tarafa geçiyor. Şimdi burada bir de şöyle bir şey var. Yani oturup beyin anlatmayacağım ama şunu söylemek isterim.
Şimdi bu profesyonel yaşantı ile birlikte, yani iş hayatı, işte VUCA'lar, şunlar bunlar, hızlı dünya, hemen adapte olma, değişim, böyle bir sürü kavramlar duyuyoruz. Doğru, yani hepimiz için de geçerli. Çok hızlı adapte olmamız gerekiyor. Değişime ayak uydurmamız lazım. Çözüm odaklı olmamız lazım. Bunların hepsi çok güzel. Ama şöyle bir şey söylüyoruz. Şimdi benim 200 yıl önceki vücudumla şu andaki vücudum arasında bir fark var mı? Yok. Benim vücudum aynı şekilde aynı salgıları salgılıyor ya da aynı sistem var. Yani benim vücudumda hiçbir şey değişmiyor ama hayat değişiyor. Hız değişiyor. Şimdi bu neye neden oluyor? Eskiden yani benim neyi tehdit olarak algıladığım bir kere çok önemli. Yani eskiden kaplanı görüyordum ben 200 yıl önce, tehdit olarak algılıyordum ve vücudumda işte ilkel beyin diyoruz, amigdala arka tarafta o devreye giriyordu. Dolayısıyla amigdala devreye girdiği zaman, ilkel beyin devreye girdiği zaman ne yapıyoruz? Ya savaşma, ya kaçma ya da donma tepkisi gösteriyoruz. Şimdi ise bazı şeyleri tehdit olarak algılıyoruz. Şimdi amigdala ilkel beyin arkada, önde ise bizim daha mantıklı analiz eden kısmı var. Yani prefrontal korteksimiz var. Şimdi prefrontal korteks 20-21 yaşlarında ancak tamamlanıyor gelişimi. Onun için diyorum ki hele ergenlikteki çocuklarınıza kızmayınız. Daha mantıklı analiz eden tarafı tam oturmadı. Yani pek çok zaman o ilkel beyin amigdala ile hareket ediyorlar. Kızmayınız. Onun için o inişler, çıkışlar, öfkeler ya da işte savaşmalar, kaçmalar, donmalar.